Herkese merhaba, ben Tunç Söğülkü. Snowboard Gurusu programına hepiniz hoş geldiniz. Ee, Bulgaristan Bansko e, kayak merkezindeyiz. Şimdi Şiligarnik noktasındayız. Şiligarnik'ten böyle aşağı doğru keyifli inişi olan bir pist var. Onu paylaşacağız sizlere. Şimdi numarasını unuttum. Onu yazarım bir yerlere. İrfan'la birlikte kayacağız. Ee, ben daha çok İrfan'ı çekiyor gibi olacağım kafamda kaskla birlikte. Düşsek de kalksak da bir video olacak. Aşağıda görüşmek üzere. Gülümse bir gülümse, bu nedir ya? Hazırsak videoya başladık İrfan'cığım.
Şimdi topuk freniyle ineceğim çünkü çok dik bir yer.
Kendinize çok fazla güvenmiyorsanız böyle inmek en iyisi. Eldivenleri kaybetmeyelim şöyle. Bileğimizle bağlayalım. Evet, ben slalomla ineceğim. Nereye gideyim? Şuraya. Sahne senin. Biraz sağa at abi. Orası çukur. Hadi. Hadi be. Ben düştüm arkadaşlar. Ah. Çok keyifli eğimi olan bir yer. Sürmesi keyifli. Şurada bitiyor zaten abi. Şurada bitiyor.
Ha.
Evet.
Biraz yaklaşayım İrfan'ıma ya. Süper abi. Abi bak burası da şeye iniyor. O ilk durak vardı ya gondolun. Bu komik oldu. Güzel oldu bence. <laughs> Videomuza yakışır oldu.
Wow, çok hızlı geliyorlar.
Tamam, ben duruyorum önünde. Gondolun ilk durağı var ya abi, oraya iniyor.
Ah. Ha. Bilmem.
Bilmem. <laughs> İnelim demiyorum ya.
Ha, anladım.
Hadi gel.
Çıkarıyorum ben.
E çıkar. Ya da tek ayağa çıkar, skate yap abi.
Şimdi gerek yok. Bir tane çok fena düşüyordum yine, gördün mü?
Okey. Ee, onu göremedim.
Yani daha doğrusu şeyden aşağı düşüyordu. Buradan aşağı düşüyordu.
Ha, çok kenardan gittin.
Abi toparlayamıyorum ya.
Evet, kanala abone olmayı unutmayın. Takip edin, yorumlar yazın. Oo, sakatlanmış biri. Gidiyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir şey diyeceğim. Şu tight gibi şeyler var, petler. Popoyu falan koruyor. Onlardan kesin edinmeniz lazım. Ya da yastık mastık bir şey koyun. Şu anda gerçekten göt namına bir şey kalmadı ya.
İrfan ayıp ayıp konuştu yine. Göt falan dedi.
Kusura bakma ama çok artık kuyruk sokum ağzımdan çıktı ya.
<laughs> O zaman sen veda et bu videoya.
Ee, görüşürüz.
Görüşürüz.